Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün on altı Ağustos ve o beklenen gün geldi çattı. Yetenekli ve genç Moses Itauma, tecrübeli ve büyük rakibi Dillian Whyte karşısında çok önemli bir sınav verecek bu gece. Bu önemli karşılaşma D A Z N ekranlarından canlı yayınlanacak. Tabii ki P P V olarak yayınlanıyor değerli arkadaşlar. Ee, ve bu önemli karşılaşmayla ilgili basın toplantısı yapıldı. Tartı sonuçları, e, açıklandı. Bu detayları sizlere aktaracağım. Haberi az önce zaten tüm detaylarıyla birlikte web sayfamızda paylaşmıştım. Teddy Atlas'tan çok önemli açıklamalar var. David Haye'in de, e, bu karşılaşmayla ilgili tahminleri de detaylarımız arasında. Biliyorsunuz David Haye de eski Cruiserweight ve ağır siklet, e, dünya şampiyonlukları bulunan önemli bir isim değerli arkadaşlar. E, ben zaten bu karşılaşmayla ilgili düşüncelerimi çok daha önceleri sizlerle paylaşmıştım. Bahislere baktığımızda değerli arkadaşlar, bahisler, e, muhtemelen, e, dört round içerisinde, muhtemelen değil, genellikle dört round içerisinde çok fazla, e, bahis oynanıyor. E, Moses Itauma'nın bu karşılaşmayı durduracağıyla ilgili rakamlar açıklandı. Tabi bu arada Buddy McCourt'un de açıklamaları detaylarımız arasında değerli arkadaşlar. E, Dillian Whyte çok büyük bir şekilde underdog pozisyonunda, yani zayıf taraf kaybetmesi muhtemel taraf olarak görünüyor değerli arkadaşlar. Evet, Moses Itauma ve Dillian Whyte karşılaşması boks dünyasının gözü on altı Ağustos'ta Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da düzenlenecek Escort World Cup Fight Week kapsamında yapılacak Moses Itauma ve Dillian Whyte karşılaşmasına çevrildi. Kraliyet Arenası'nda ringe çıkacak iki Britanyalı boksörün mücadelesini izleyeceğiz değerli arkadaşlar. Genç, e, yetenek Itauma'nın zirve yürüyüşüyle tecrübeli Whyte'ın yeniden sahneye dönüş iddiasını aynı potada buluşturan bir karşılaşma izleyeceğiz. E, demin de söylediğim gibi bu karşılaşma D A Z N'dan canlı yayınlanacak değerli arkadaşlar. Basın toplantısındaki mesajlar sessiz gerilim ve özgüvenli sözler. Final basın toplantısında taraflar provokasyondan uzak ama ciddi bir duruş sergiledi. Henüz yirmi yaşında olmasına rağmen şimdiden geleceğin şampiyonu olarak anılan Moses Itauma rakibini deneyimli bir boksör olarak gördüğünü ifade etti. Fakat göz göze geldiklerinde Whyte'ın içinde pes etmeyen ama kırılgan bir enerji hissettiğini söyledi değerli arkadaşlar. Yaralı bir hayvan olduğunu söyledi. Bunu da sözlerine ekledi Moses Itauma değerli dostlar. otuz yedi yaşındaki Dillian Whyte ise tartışmaya girmek yerine profesyonelliğe vurgu yaptı. Bu iş konuşmakla değil, e, ringde işini yapmakla ilgilidir diyen Whyte, gerektiğinde savaşçı ruhunu ortaya koyacağını belirtti. Şuraya bir saptama yapacağım arkadaşlar.
Şimdi Dillian Whyte çok fazla trash talk'a girmedi. E, girmediği de iyi oldu aslında. Hani ne söyleyecek ki? Yani çok fazla söyleyebileceği bir şey yoktu aslında. Bu nedenle susmayı e, tercih etti. E, ringde konuşuruz. İşte benim yaşlı bir kurt olduğumu söylüyorlar ama hala dişlerim var. Ne kadar keskin dişlerin var sorusuna cumartesi günü bunu göreceksiniz açıklamalarını yaptı değerli arkadaşlar. Tartı sonuçları, kilo dengesi ve sürpriz form. Resmi tartıda ortaya çıkan tabloda maç öncesinde stratejik ipuçlarını bize vermiş oldu. Whyte iki yüz kırk dört nokta beş pound geldi değerli arkadaşlar. Yani tam olarak yüz on nokta dokuz kilogram ile son on yılın en düşük kilosunda e, ringe çıkmaya hazırlanıyor. Bir önceki karşılaşmasından on yedi pound yani yedi nokta yedi kilogram daha hafif geldi tek tek karşılaşmasından. Bu durum kondisyon ve hız odaklı bir hazırlığın işareti olarak yorumlandı. Itauma ise iki yüz kırk beş nokta beş pound geldi değerli arkadaşlar. Bu da yüz on bir nokta dört kilogram yapıyor. Dolayısıyla rakibinden çok az, böyle bir beş yüz altı yüz gram bir fazlası var genç Itauma'nın. Tartı sonrası yüzleşmede taraflar gerginlik çıtasını yükseltmedi. Itauma'nın Whyte'dan gözlüklerini çıkartmasını isteyip göz temasına önem vermesi psikolojik üstünlük hamlesi olarak dikkat çekti. Whyte'ın ciddi kilo vererek daha hareketli bir performans hedeflediği net bir şekilde görüldü. Biliyorsunuz Dillian Whyte hem basın toplantısında hem de o D A Z N'un organize ettiği biliyorsunuz bir masa etrafında face off dedikleri yüzleşme gerçekleşmişti. Orada gözlüklerini çıkarmadı Dillian Whyte. Geçersiz. İşte saklıyor arkadaşlar. Ee, yani bilinçaltı o yüzündeki, o gözlerindeki tereddütü saklamaya çalıştı. Ama tartıda gözlüklerini çıkardı ve kendini o kadar zorluyor ki bu görünüyor. Yani vücut dilinden bunu anlayabiliyoruz. Kendini çok zorlayarak böyle dik bakışlar atıyor. Ama o dik bakışların arkasında tedirginlik vardı değerli arkadaşlar. Bunu ben görüyorum. Bunu Itauma ve ekibi de mutlaka gördüler değerli dostlar. Karttaki yer ve kemer mücadelesi. Gecenin ana maçı olan bu karşılaşmada Itauma, W B O ve W B A Intercontinental dedikleri bu kıtalar arası şampiyonluk kemerinin sahibi. İlaveten e, Britanya eyaletler arası ağır siklet kemeri de masada olacak. Bunu da Michael Buffer Toplantıda söyledi değerli arkadaşlar. Bu detaylar karşılaşmanın prestijini arttırırken Itauma'nın dünya sıralamasındaki yerini sağlamlaştırma hedefini de ön plana çıkartıyor. Aynı gece ringe çıkacak isimler arasında Filip Hrgovic, David Adeleye, Nick Ball ve Sam Goodman de yer alıyor. Böylece Riyad'daki etkinlik tam anlamıyla bir boks şölenine dönüşüyor. Tarafların güç dengesi. Moses Itauma biliyorsunuz on iki galibiyeti var, on knockout'u var. Henüz yolun başında olmasına rağmen solak stili, hızlı ayak hareketleri ve net bitirişleriyle dikkat çekiyor. Son maçlarında rakiplerini kısa sürede durdurması genç boksörün ring zekasını ve reflekslerini de ortaya koyuyor. Dillian Whyte otuz bir galibiyeti var, üç mağlubiyeti var, yirmi bir karşılaşmasını knockout'la sonuçlandırdı. Joshua ve Fury gibi isimlerle dövüşmüş. Ee, önemli bir tecrübe sahibi. Biliyorsunuz Joseph Parker'la karşılaştı. Ee, Derek Chisora'yla e, iki kez karşılaştı. Ee, ve e, sol kroşesi ve yakın dövüşteki sertliğiyle biliniyor. Ee, bu kez kilo vererek daha hızlı ve dayanıklı bir e, görüntü çizmeyi hedefliyor. Son on yıldır sıralamada top on içerisinde yer aldı Dillian Whyte değerli arkadaşlar. Stratejik öne çıkan noktalar: mesafe kontrolü. Itauma'nın uzun kollarını ve kısa e, direklerini kullanarak maçı orta mesafede tutması halinde avantaj sağlayacağı öngörülüyor uzmanlar tarafından yapılan açıklamada. Yakın dövüş ve e, kontra. Whyte rakibini iç mesafeye çekip güçlü kroşeleriyle maçı tersine çevirebilir açıklaması yaptı uzmanlar. Dayanıklılık testi: Whyte'ın kilo düşüşünün uzun roundlarda enerjiye etkisi merak konusu olurken Itauma kamp süresince yüksek tempoya hazırlandığını belirtiyor değerli dostlar. Uzman tahminleri: gençlik mi, tecrübe mi? Analizler Itauma'nın ilk roundlarda kontrollü başlayıp maçı kendi temposuna oturtacağı yönünde. Whyte'ın ise özellikle orta roundlarda yakın dövüşle şans aramasını bekleyeceğini öngörüyorlar. İstatistikler form gereği ve ring içi hız göz önüne alındığında çoğu uzman Itauma'nın altı dokuz round arasında teknik knockout veya net puan üstünlüğü kazanabileceğini öngörüyor. Ancak ağır siklet boksun doğası gereği Whyte'ın tek bir kroşeyle tüm senaryoyu değiştirebileceği de unutulmuyor dedi değerli arkadaşlar. Tabi biliyorsunuz yani çocuk genç, yetenekli, yüzünde hala daha böyle o teenager dediğimiz var ya, o delikanlılık. Yani daha böyle onlu, on sekiz on dokuz yaşlarındaki bir yüz ifadesi var. Sakalını kesse çok daha böyle daha genç görünecek. Çünkü sonuçta yirmi yaşında değerli arkadaşlar ama onu tanımıyoruz.
Bu nedenle bu karşılaşma Itauma için çok büyük bir sınav olacak. Çünkü Dillian Whyte tecrübesinde birisiyle henüz daha karşılaşmadı değerli arkadaşlar. Evet, Teddy Atlas'ın yorumları. Teddy Atlas çok önemli bir konuya değindi. Biliyorsunuz e, halka açık e, bir idman yaptılar. İşte ringe çıktı boksörler. Gerçi çok fazla bir şey yapmadılar da. E, orada Dillian Whyte'ın ilk gördüğüm şey aksıyor arkadaşlar Dillian Whyte. Bildiğin aksıyor. Ve bu Teddy Atlas'ın da dikkatini çekmiş. Bunlar önemli detaylar arkadaşlar. Teddy Atlas da yapmış olduğu açıklamada genç Moses Itauma için bugüne kadarki gerçek anlamda en büyük adım olacak. Dillian Whyte'ın gücü ve tecrübesi olacak. Büyük boyutları var ve halen sert yumruklar atabiliyor. Bu da Moses'ın mücadele yapmasını gerektirecek. Genç çocuğun bu karşılaşmada test edileceğini söyleyebiliriz. Dillian Whyte bugüne kadar oldukça önemli adamlarla karşılaştı. Bu nedenle övgüleri alıyor dedi. Onu seviyorum ama artık yaş faktörü var. Bacakları yaşlanmış, ringe çıktığında bacaklarının yaşlanmış olduğunu görürsünüz dedi. Hani o halka açık ringe çıktı ya Dillian Whyte, orada bildiğin aksıyor arkadaşlar Dillian Whyte. Bu onun için sorun olabilir. Moses Itauma çok genç, oldukça atletik ve tekniği tamamen olgunlaşmış ve sıkı bir stili var. Sadece elleri değil ayakları da çok hızlı ve boşlukları anında çok hızlı bir şekilde doldurabiliyor. Whyte'ın bacaklarının durumunu Moses görecek ve Whyte bazen gardını düşürüyor ve bu boşluklarda Moses onu çok sert şekilde yakalayacaktır. Maça daha başlamadan maçı bitirecektir dedi Teddy Atlas. Yine açıklamasının devamında Dillian başına isabet aldığında savunma olarak eğiliyor, kıvrılıyor ve bu şekilde devam ediyor. Asıl sorun bu hareketleri yaparken dizlerini kullanmadan belini kırarak eğiliyor ve bu şekilde ileri hamleler yapıyor. Bu şekilde devam ettiğinde kendisi için kör nokta oluşturuyor ve gelen aparkatı göremiyor. Bu pozisyon bir boksör için en tehlikeli pozisyondur. Gelen yumruğu görme şansınız bu şekilde yok diyor arkadaşlar. Dikkat edin. Alexander Povetkin karşılaşmasını da koymuş. Bakın burada videoya tıklarsanız o e, Teddy Atlas'ın ne demek istediğini anlayacaksınız. Çünkü genellikle belinden kırıyor, kıvırıyor e, ve dolayısıyla kendisi için bir kör nokta oluşturuyor ve gelen aparkatı da görme şansı zaten imkansız. Moses ve ekibi derslerine iyi çalışmışlarsa bahislerde söylendiği gibi ben de genç Moses'un dört round ve öncesinde bu işi bitireceğini düşünüyorum dedi Teddy Atlas da değerli arkadaşlar.
David Haye, eski Cruiserweight ve ağır siklet dünya şampiyonu David Haye de tahmininde Moses Itauma'nın ilk dört round içerisinde durdurmayla maçı kazanacağını söyledi. Ve Riyad'daki büyük gece hem yükselişteki Itauma'nın geleceğe damga vurma ihtimalini hem de Whyte'ın hala buradayım iddiasını ortaya koyacak. Tartı sonuçları ve basın toplantısındaki özgüvenli açıklamalar karşılaşmanın tansiyonunu daha da yükseltti. Boks severleri gençlik ile tecrübenin çarpışacağı heyecan dolu bir düello bekliyor değerli arkadaşlar. Tabii şimdi ben burada basın toplantısında bazı problemler yaşandı arkadaşlar. Onlardan da sizlere bahsetmek istiyorum. Neydi mesela bu? D A Z N'un sunucusu Thomas, soy ismi aklıma gelmedi şimdi. Orada bir pot kırdı. Bana göre bilerek yaptı. Body Snatcher. Dillian Whyte'ın lakabı. Ama adam çıktı orada Baby Snatcher dedi. Buna Dillian Whyte çok büyük tepki gösterdi. Siz bu seviyede bir sunucusunuz. Zaten çok da çalışmıyorsunuz. Cami imamı gibi günde anca bir saat çalışıyorsunuz. İşinizi düzgün yapacaksınız. Baby Snatcher dedi. Bu kasıtlı olarak yapılmış bir şeydi arkadaşlar. Çünkü Dillian Whyte da hani her konuşmasında diyor ya, beni her defasında görmezden geliyorlar, dışlıyorlar, öteliyorlar gibi açıklamalar yapıyor. Biraz da kendisinde arasın kabahati ee, Dillian Whyte. Ama burada yapılan haksızlıktı. Bu Dillian Whyte'ı tahrik etmek için yapılmıştı değerli arkadaşlar. Ee, ve yine basın toplantısında aklıma gelen şeyler, Buddy McCourt konuştu. Ee, New Yorklu antrenör. Daha önceki açıklamalarını zaten sizlerle paylaşmıştım. Ben Moses Itauma'nın dedi, maçlarını izlemiyorum. Gerek de görmüyorum. Hani bizim bugüne kadar görmediğimiz neyi bize gösterecek ki diye açıklamaları vardı. Buna tepki gösterdi Moses Itauma. Orada yumruğu yiyecek kendisi değil dedi. Hani tepki gösterdi, yani izlemesi gerekirdi. Çünkü bu bir şekilde rakibinizi hafife almaktır. Moses bunu böyle düşünebilir. Ama bu adam böyle arkadaşlar. Yani bu New Yorklularda böyle bir algı var, böyle bir düşünce var. Dünyanın diğer bölgelerinde yaşayan insanlara salak muamelesi yapmayı çok severler arkadaşlar. Hatta New York'a sonradan gidip yerleşenler de var. Bizim Türkler de var mesela, arkadaşlarım var. New York'ta ya yaşıyor ya arkadaşlar. İşte onlar işte İngilizler, Avrupalılar, şunlar var, onlar paçoz, bunlar böyle. Lan sen Türksün, sen New Yorklu değilsin ki, niye böyle New Yorklu gibi konuşuyorsun? Buddy McCourt de bunları yapıyor arkadaşlar. Bu tür konuşmaları yapıyor ama yapmaması gerekirdi. Ne dedi başka Buddy McCourt? Şunu söyledi. Ee, yani dedi Dillian Whyte dedi bu karşılaşmayı kazanmak zorunda. Çünkü kazanırsa dedi biter. Hani işi biter. Moses Itauma'nın daha dedi önünde uzun yol var. Ama dedi Dillian Whyte bu karşılaşmayı kaybederse hiç hak etmediği journeyman olur dedi. Yani bir yerlerde sürekli maçlara çıkan bir adam olur diye açıklamalarda bulundu değerli arkadaşlar Buddy McCourt ve yine çok ilginç bir oran verdi. Dedi ki ya bine bir Underdog dedi. Arkadaşlar yani ben bu bahis oranlarını çok bilmiyorum. Böyle rakamlar konuşuyorum ama anlamıyorum da. Hiç oynamadım da. E, ilgi de duymuyorum. E, ama böyle bine bir underdog dedi ya. Kendi antrenörü söyledi bunu. E, dolayısıyla şu anda çok önemli isimler e, Moses Itauma'dan özellikle de ilk dört roundda çok fazla knockout beklentileri var değerli arkadaşlar. E, ve başka neler yaşandı? Ha, bu arada e, kuzu mu kurt mu? Bunlar çok konuşuldu. E, işte Moses Itauma şunu söyledi açıklamasının bir yerinde. Kuzu olarak kurt avlamaya çalışıyor dedi Dillian Whyte'dan için. E, Dillian Whyte da burada dedi kimse kuzu değil, burada herkes kurt dedi. E, işte benim de dişlerimin ne kadar keskin olduğunu göreceksiniz açıklamalarını yaptı değerli arkadaşlar. E, tabii bu arada işte o yüzleşme esnasında neler konuşuldu basın toplantısındaki. E, orada da yine işte Moses Itauma tabii ki çok heyecanlı. İşte gözlüğünü çıkar, gözlerini görmek istiyorum gibi açıklamalar yapıyor. İşte Dillian Whyte işte sakin ol ya, sakin ol. İşte cumartesine az kaldı, cumartesi günü görürsün gibi. E, bu şekilde aralarında bir diyalog geçiyor değerli arkadaşlar. Tabii şimdi e, bu karşılaşma önemli bir karşılaşma. E, bazı arkadaşlar bir yorumda dikkatimi çekti. Daha önce de ben Jared Anderson'ı böyle çok övüyormuşum. Palavra. Ben Jared Anderson'ı hiç övmedim arkadaşlar. Geçersiz. Ama bu çocuk sıra dışı bir yetenek. Special. Yani arkadaşlar çocuk yirmi yaşında. Yani bugün baktığınız zaman işte örnek Deontay Wilder. Birisi diyor yirmi yaşında boksa başladı. Birisi diyor yirmi bir yaşında. Ne zaman başladığını da bilen yok. Çok da önemli değil. Larry Holmes de yirmi yaşında boksa başladı. Kontra. Rocky Marciano da çok geç boksa başladı. Kontra. Dolayısıyla bazı şeyler insanın böyle varoluşuyla, yaratılışıyla ilgili bir şey. Bu yetenek, yani İngilizlerin de dediği gibi Tanrı tarafından böyle yeteneklerle donatılmış, ona yetenek hediye edilmiş. Ben de Moses Itauma'yı böyle birisi olarak görüyorum. Birinci roundda da bitebilir arkadaşlar. Çünkü Dillian Whyte'ın bacağı, bakın aklın yolu bir, Teddy Atlas da görmüş. Ben zaten daha bu uzman yorumlarını yapmadan dedim ki dört roundun üstünü kabul etmem. Yine söylüyorum, kabul etmem. Çünkü siz Mike Tyson gibi bir adamla mukayese ediyorsunuz. Siz falso yapamazsınız. Canelo Alvarez düştü mü? Falsosu var mı? Yok. Eleştirebilirsiniz bak karşılaşmaları. Bu ayrı. Oleksandr Usyk düştü mü? Falsosu var mı? Yok. Bunlar çok çok önemli. Değerli arkadaşlar. O nedenle Moses Itauma gibi birisinin gelecek vadeden bir yeteneğin en küçük bir falso hata yapması kabul edilemez. Tabi bu arada şimdi Dillian Whyte'ın üzerinde fazla bir baskı yok. Dillian Whyte geldim ben Hacivat'ım, tamam yaşlıyım, ihtiyarım. Yani kendiyle ilgili çok bir şey söylemiyor. Söyleyecek de bir şey yok zaten. Ee, ancak burada Moses Itauma'nın üzerinde çok fazla baskı var. Ee, Çünkü bütün uzmanlar ondan çok önemli e, zaferler bekliyor. Özellikle de ilk dört round içerisinde. Dolayısıyla bunlar da onun için e, bir dezavantaj olabilir. Mental cesaret arkadaşlar, mental dayanıklılık burada çok çok önemlidir ve çocuk ilk kez gecenin maçına çıkıyor. Bunlar çok önemli detaylar arkadaşlar. Ee, dün bir şey paylaşacaktım. Bir türlü vaktim olmadı. Castomaro'nun bir sözü var arkadaşlar. Hemen onu da buraya bir yamayım aklıma gelmişken. Kas diyor ki bir korkakla bir kahraman arasında diyor aslında diyor çok bir fark yoktur. Kahraman da aslında korkak gibi aynı şeyleri hissediyor. O da aslında korkak gibi o da korkuyor. O korkuyu hissediyor. Ama diyor bunları birbirinden ayıran kahramanın korktuğu halde yaptığı şeylerdir diyor onu kahraman yapan. Korkağa da o yapamadığı şeyler diyor onu korkak yapıyor. Aslında ikisi de korkuyor. İkisinde de aynı korku, aynı düşünce var diyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada da yine mental seviyenin çok çok önemli olması gerekir. Ee, ve ben Moses Itauma'nın tüm bu e, dezavantajların altından kalkacağını ben şahsen bütün kalbimle inanıyorum. Onun böyle e, çok önemli bir sınav vermesini istiyorum ve bu çok kısa bir karşılaşma olacak e, değerli arkadaşlar. Yine gelişmeler olduğunda bu gelişmeleri e, sizlerle paylaşacağım tabii ki e, değerli dostlar. Gecenin ilerleyen saatlerinde keşke vaktim olsa da e, canlı yayın açabilsem ama söz vermiyorum değerli dostlar. Bir sonraki paylaşımımızda görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.